Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu rıza, yani Allahü Teala'nın razılığı, razı olması ve aynı şekilde biz kullarının da Allahü Teala'nın her muradından razı olması konusunda çok önemli bazı gerçeklerden bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da konuya dair bir yorum yazmayı mutlaka unutmayın ve kanalımıza yeni gelenler, yeni keşfeden kardeşlerimiz de abone oluversinler. Abone olarak destek olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz bu arada. Allahü Teala kullarına lütfedip rızayı öğretmiş ve müjdeler verip ezeli kelamında şöyle buyurmuştur. Allah kendilerinden razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu en büyük kurtuluştur. Maide suresi yüz on dokuzuncu ayet-i kerimede Rabbimiz bu şekilde buyurmuşlar. Gecenin bir kısım vakitlerinde de ve gündüzün etrafında da tesbih et ki Allah'ın rızasına eresin. Burada da namazdan bahsediliyor ve Allahü Teala'yı anmaktan bahsediliyor bu ayet-i kerimede. Taha suresinin yüz otuzuncu ayet-i kerimesinde Rabbimiz böyle buyurmuş. Müminler için Allah'tan bir mağfiret ve bir rıza vardır. Bu da büyük bir müjde. Hadid suresi yirminci ayet-i kerimede de Rabbimiz büyük bir müjdeye dikkat çekmiş arkadaşlar. Rableri onlara kendinden bir rahmet ve rıza ile müjdeler. Tevbe suresi yirmi birinci ayette Rabbimiz böyle buyurmuş. Yine başka bir ayet-i kerimede Allah'ın bir rızası ise her vaatten daha büyüktür. İşte bu en büyük kurtuluştur. Tevbe suresi yetmiş ikinci ayet. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. İşte bunlar Allah'ın taraftarıdır. Dikkat edin ki Allah taraftarı olanlar gerçekten onlar zafer bulanlardır buyurmuş Rabbimiz. Mücadele suresi yirmi ikinci ayette. Ey itaatkar nefis, dön Rabbine, sen ondan razı, o da senden razı olarak. Fecir suresi yirmi yedinci ayet. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. İşte bu rıza Rabbinden korkanlara mahsustur. Duha suresi sekizinci ayette Rabbimiz böyle buyurmuş. Evet, bu razılıkla ilgili, rıza konusuyla ilgili birçok ayet-i kerime var.
Bir kutsi hadiste şöyle buyurmuş Rabbimiz. Ey Ademoğlu! Kim benim kazama razı olmaz ve belama sabretmezse o başka bir Rabbe sığınsın. Ey Ademoğlu! Benden razı ol ki ben de senden razı olayım ve seni muhabbetimle rızıklandırayım. Ey Ademoğlu! Sen de diliyorsun, ben de diliyorum. Fakat yalnızca benim dediğim olur. Ne zaman benim dileğime razı olursan o zaman sana istediğini veririm. Ey Ademoğlu! Senin günbegün kıldığın namazdan ben razıyım. Sen de gücün yettiğince günbegün benden razı ol. Yarının rızkını isteme benden. Ben senden yarının namazını bugün beklemiyorum. Ey Ademoğlu! Bana yakınlaşanlardan benim kazama razı olmaktan daha sevgili hiçbir şey yoktur bana. Evet, burası çok önemli. Ey Ademoğlu! Bana yakınlaşanlardan benim kazama razı olmaktan daha sevgili hiçbir şey yoktur bana. Yani ne diyor? Benim dilediğim her şeye razı ol. Başına gelen her musibete razı ol. Çünkü geçicidir, kalıcı değildir. Sabredersen, razı olursan sonunda mükafatını da veririm buyuruyor Rabbimiz. Yine Allahü Teala şöyle buyurdu. Ey kulum, bana kazama razı olmaktan daha sevgili bir şeyle yaklaşamazsın. Yani isyan bizi tehlikeye sürükler. En basitinden malum şu an havalar sıcak biliyorsunuz. Öf bu ne sıcak ya, öf yandık bittik, öf şu güneş de amma vurdu ya, tam bir rezalet, haşa. Bazen böyle konuşmalar duyuyoruz dışarıda. Daha bir saat önce duydum mesela, dışarıdaydım. Böyle konuşmalar, konuşmalardan kaçınmak lazım arkadaşlar. Tehlikeli. Allah-u Teala şöyle devam ediyor. Ey kulum, benden razı olursan ben de senden razı olurum. İhtiyacını yalnızca benden istersen veririm. Ey kulum, benim rızam senin kazama razı olmana bağlıdır. Ne zaman kazama razı olursan rızamı bulursun. Kainatın efendisi de şöyle dua ettiler. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Allah'ım senden kazana razı olmamızı istiyorum. Allah kendini bilen, diline sahip olan, Rabbisinin kazasına razı olana merhamet etsin diye de dua etmiş Efendimiz.
Gerçekten Allah'ın yeryüzünde öyle kulları vardır ki gönülleri güneşten daha parlak ve işleri de peygamberlerin işleri gibidir. Onlar için dünyada ne az var ne de çok. Allah onlara ne kısmet ettiyse ona razı olmuşlar ve böylece Hakk'ın rızasını da bulmuşlardır. Allah rahatlık ve sevinci rızada bulundurmuştur. Sıkıntı ve kederleri de kazaya karşı gelmekte bulundurmuştur. Kim Allah'tan razı ise bilsin ki Allah da ondan razıdır. Zira Kur'an-ı Kerim'de Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı oldular buyurarak kendi rızasının kullarının rızasından önce geldiğini duyurmuştur. Amellerin en üstünü Allah'tan razı olmaktır. Ona sevgi beslemektir. Kim Allah rızasını insanlara karşı çıkarak isterse Allah ondan razı olup insanları da ondan razı eder. Kim de Hakk'a karşı çıkarak insanların rızasını isterse Allah ona buğz edip insanları da ona buğz ettirir. Allah korusun. Hayrın tümü kazaya rızadır. Eğer rıza gösteremezsen sabret. Ta ki sabır yavaş yavaş rızaya dönüşür. İmanın doruk noktası kazaya rıza ve belaya sabırdır. En güzel formülü Allah sevgilisinden öğren. Allah ne yaptıysa ona hoş rıza göster. Ne zaman kalbine gamın, elem ve kederi gelirse onu çek ve hoş aşina kıl onu kendine. Kalbe bir takım tehlikeler gelirse de haktan kabul et, hepsini haktan misafir kabul et ve hoşça merhaba de onlara. Gam misafirdir sana, ona izzet, ikram et ki belalar uzaklaşsın senden. Hoşça hüdaya gitsin. Gam seni hep güler yüzlü bulsun. Sakın derdi reddetme. Onu hoş bir deva bil. Bu gam öyle mübarek bir gamdır ki ondan asla dövünülemez. Ah, o ne gönül alan namedir o gam. Cefadan kaçma, namert olma ey hakkı, hak adamı, cefadan ancak hoşça safa bulmuştur. Evet, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde böyle güzel konulara değinmiş arkadaşlar. Hepimizin kalbine feyizler saçan bilgiler, nur saçan bilgileri istifademize sunmuş. Allah kendisinden bin kere razı olsun. Gerçekten çok güzel açıklamaları var.
Bundan sonraki konusu da arkadaşlar kazaya rıza ve sonrasında da kazaya rızanın faziletleri var. Onlardan bahsedeceğiz. Bir de şöyle bir müjdesi var. Bu müjdeyi de anlatmadan geçmeyeyim bu videoda. Şu üç özellik kimde bulunursa o Allah'ın seçkin dostlarından sayılır. Biri her şeyden Allah'a kaçmak. Diğeri her şeyde Allah'la olmak. Öbürü de her şeyde Allah'tan rızadır. Yani başına her ne gelirse Allah'a asla bir isyanda bulunmamak, en ufak bir şekilde isyan etmemek ve başımıza gelen her türlü imtihanı rıza ile karşılamak bize çok büyük bereketler kazandırır. Her şeyden Allah'a kaçmak, yani başımıza ne gelirse kaçış noktamız Allah Teala olacak. Her şeyde Allah'la olmak. Ne iş yaparsak yapalım her an, her daim Allahü Teala ile birlikte olabilmek. Bu fikri, bu düşünceyi düstur edinmek. Diğeri de her şeyde Allah'tan razı olmak. Allah'ın başımıza vermiş olduğu her şeyi rıza ile karşılayabilmek. Bu üç özellik kimde olursa inşallah Allahü Teala'nın seçkin dostlarından sayılır demiş kendileri. Allah kendisinden razı olsun. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına da konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.